Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu veganlık üzerine. Arkadaşlar, veganlık konusu zaten benim kafamı öyle çok karıştıran bir konu değil. Uzun zamandır üzerinde düşünmüyordum bile. Son zamanlarda bazı arkadaşlar vegan olduğunu söyledikten sonra benim tanıdığım insanlardan da var etrafımda ama şöyle bir durum var. Türkiye'de bu ne kadar geçerli olabilir? Amerikalılarla, Avrupalılarla konuştuğum zaman onların büyük çoğunluğunun vegan olduğunu ben de fark ettim, konuşuyorduk. Belki bir iki kişi vegan değildi ki onların sebepleri de mantıklıydı. İki tarafı da dinliyordum. İki tarafın da argümanları hep mantıklı geliyordu. Vegan olanların da olmayanların da. Bir fikir bombardımanı yapalım, bir beyin fırtınası yapalım bu videoda, değil mi? İnsanlar neden vegan oluyor? Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bana sorduklarında önce kendimden giriş yapayım. Veganlarla konuşunca o Amerikalılar mesela, o çift ikisi yemiyordu, karı koca. Bildiğin yemiyorlar anasını satayım. Bana sorduklarında dedim ki ya Türkiye'de kimse vegan olamaz zaten. Niye diye sordular. Dedim zaten Türkiye'de vegan olmana gerek yok. Millet açlıktan ölüyor. Hani bizde şey muhabbeti var ya, yılda bir ay kurban kesiyorlar, pardon bir bayramda. Onun etini fakirlere dağıtıyorlar. Hani yılda bir kere et gören insanlar var. Ulan bu insanlar zaten vegan. Ha, o işin esprisi. Onun dışında senin öyle bir lüksün yok. Hani bir şey seçecek, yemek seçecek bir lüksün yok. Kaldı ki önüne et gelecek, ona yok diyeceksin. Dedim bizim ülkemizde durum şu an böyle. Ekonomik anlamda birçok insan acı çekiyor. Sen milletin önüne pirzola koysan köpek kedi gibi havada kaparlar. Bu böyle. Benim yaşadığım ülkede böyle. Ben de öyleyim dedim. Benim halimi görüyorsunuz. Ben zaten istediğim yemeğe, istediğim şeye ulaşabilecek bir adam değilim. Ben bunu bahane gösterdim. Bahaneden ziyade bir zorunluluk olarak bunu anlattım. Veganlara özel sanki restoranlar falan mı var burada? Dedim burası Amerika değil. Siz dedim orada yaşadığınız için birçok ülkeyi de öyle zannediyorsunuz. Hani dedim benim Orta Doğu'da bir ülkede yaşadığımı unutmayın. <laughs> Bunları hani gülüşüp konuşuyorduk. Dedim benim vegan olma sebebim bu. İstesem de olamam. Öyle bir lüksüm yok çünkü. Hayvanlara baktığımda evet, hani bir taraftan ben de belki karşı olurdum değil mi? Onların durumunda olsaydım, onların konumunda olsaydım. Elinin altında her şey var. Gidiyorsun istediğin yiyeceği para verip de alabiliyorsun. Hani vegan olmuşsun. Bir şekilde seçeneğin var. Seçme şansın var. Dedim o seçme şansı bende olmadığı için ben vegan değilim. Senin durumunda olsaydım bu durumu bir daha düşürdüm. Olur muydum bilmiyorum. Muhtemelen ben olmazdım. Çünkü ben arkadaşlar Adana'da yaşıyorum. Adana'daki birçok yemek, sen hangi restorana gidersen git hep önünde et var. Ve pezevenkler öyle güzel yapıyorlar ki yok diyemiyorsun. İnsanın gözü dönüyor böyle bir kebap gördüğü zaman. Güzel yapıyorlar, ne yapayım?
Kuzuları yiyoruz, ne bileyim tavukları yiyoruz, yiyoruz. Hayvanları yiyeceğiz yani. Başka bir şey yapmayalım da hayvanlara, bizde Türkiye'de yapıyorlar ya. <laughs> Yani biliyorsunuz ne olduğunu. Yemek onun yanında çok masumane kalıyor bence. O kafadan bakmak lazım. Dedim benim sebebim bu. Türkiye'de yaşayan birçok insan zaten açlıktan ölüyor. Adamlar zaten farkında değil ve farkında olmadan vegan olmuşlar. <laughs> Yani vegan olmanın ne demek olduğunu bilmeyip de öyle hayat yaşayan milyonlarca insan var Türkiye'de. Bundan bahsettim. Sonra dedim ki sizin seçme şansınız var. Amerika'dasınız. Karı koca ikiniz çalışıyorsunuz. Hani iyi bir geliriniz var, eviniz var, arabanız var. Her şeyleri var arkadaşlar. Rahatlık içinde yaşıyorlar. Çalışma şartları rahat. Vegan olmayı niye tercih ettiniz dedim. Hani istediğiniz şeyi yiyebilirsiniz. Sonuçta et yediğin zaman hakikaten çok keyifli bir şey. Onun üstüne barbekü, ne bileyim bir soslar ekleniyor. Domuz eti falan hakikaten o da biraz lezzetli, evet. Onların bin bir çeşidi de var. Bir sürü et çeşidi var. Nasıl oluyor da bunları bir tarafa atabildiniz? Onların bir arkadaşı var dedim, kavga ettik. O kadın mesela vegan değildi. Ve vegan değilim derken böyle bir üzgün bir emoji yolladı. Dedim bu emojiyi niye yolluyorsun? Öyle bir baskı mı var senin üstünde orada? Olmak zorunda değilsin dedim. Farklı bir şeydir o. Duyar kasmaktan bir vazgeçmek lazım arkadaşlar. Bu senin tercihindir. Yanlıştır, doğrudur, o tartışılır. Ama kalkıp da etrafındaki insanları sırf ulan bu vegan değil, sen görmüyor musun hayvanlara neler yapılıyor? Bu kafayla yaklaşamazsın. O, ona da karşıyım ben. O da, o insanlar da salak demek ki. Bu insanın yaşam tarzı. Yani bizim gibi mecbur değiller. Evet, seçme şansları var ama yine de o yolda ilerliyorlarsa kalkıp iki laf etmem ben onlara. Aralarında bu muhabbetler illaki dönüyordur. Öyle bir şey yazdığına göre hani ben sormuştum, dedim sen et yiyor musun? Bak dedim en yakın arkadaşın, onun kocası bilmem ne, hepsi vegan, hiç senelerdir yemiyorlarmış. Sen ne düşünüyorsun diye sordum. Öyle bir tepki de beklemiyordum ondan. Dedim sıkıntı değil. Dedim gel buraya, her taraf et. Burada zaten vegan olamazsın paran varsa. Parası olan adam Türkiye'de vegan olamaz. Buna da bir değinmek lazım. Parası olan adamı getir Adana'ya. Vegan mısın sen? Sende bir sıkıntı var ya. Hani o eti görüyorsun ya orada burada her şeyi. Mümkün değil. Tadını çıkar, ne yapalım? Her türlü o hayvanlar kesiliyor, biçiliyor, bir şekilde kızartılıyor, yeniyor. Yapacak bir şey yok. Bunu engelleyebilecek bir durumun yok. Ama ben kendime saygım var. Ben yine yemeyeceğim. Bu benim seçtiğim yoldur. Eyvallah, ona da bir şey demiyorum. Ama bunun çok zor olduğundan bahsediyorum. Kadına dedim ki belli ki siz çok duyarlısınız değil mi?
Hani bir şekilde bunlara karşı çıkıyorsunuz. Ya biz ve biz hiç kimsenin katledilmesini, hayvanların doğa içinde, uyum içinde yaşamalarını isteriz bilmem ne muhabbetleri falan geçiyordu. Bunun dışında bir de sağlıklı beslenmeyle ilgili bir şeyler anlatmıştı. Ben onu sordum. Genelde veganlara bunu söylediğinde kızıyorlar değil mi? Ya tamam et yemiyorsunuz da proteini nereden alıyorsunuz? Kadın da şey demişti. Proteini nereden aldım seni niye ilgilendiriyor? Hani bir an böyle çıkıştı, ben de tuhaf oldum. Dedim sadece soruyorum. Merak ediyorum çünkü. Bir vegan nasıl beslenir? Ve gerçekten o proteini hani nereden alıyorsun? O desteği nereden alıyorsun? Bazı şeyleri anlatıyordu. Ama ben yine de şey oluyordum. Hani diyordum. Ya senin o beslendiğin ürünler tamam o proteini oradan aldığını falan söylüyorsun. Bir şeyler anlatıyordu yediğini. Hani yine de onun yerini tutuyor mu? Onun kadar insanı dengede tutabilir mi? Bir taraftan hani o noksanlığı da yaşayabilirsin diyordum. Böyle söyleyince de şey oluyor hani akıl veriyormuşsun gibi oluyor ya. Hani ikisi eşiyle mesela her zaman story paylaşıyordu. Ya salata var. Salatanın yanında başka bir salata var. Dedim senin hayatın da zor ya. <laughs> Biz ete alışmışız kardeşim. Sürekli et yiye yiye etobur olmuşuz. İnsan zaten böyle bir canlı. Et yiyerek hayatta kalıyor. Sebze de seviyoruz. Sebze yiyenler, vegan olan insanlar aslında bir şekilde cinsel dürtü demeyeyim de ciddi bir dürtünü bastırmaya çalışıyorsun. Zannetmeyin ki onlar kolay alışıyor. Vegan olan insanların büyük çoğunluğu ben zannetmiyorum rahat bir hayat yaşadıklarını. İnsan yemeği sever. Yemek için hayatta kalıyoruz. Geçenlerde bir adam vardı mesela, şeyi bırakmıştı veganlığı. Bu Hobbit var ya, neydi? Mor- Morgan Freeman değil, Martin Freeman. Sherlock'ta da oynuyordu. Adam kaç yıl? otuz sene mi kırk sene mi veganmış? Sonra pat diye bırakmış. Bir oyuncudan daha duydum. Yani demek istediğim adamlar bence bir noktada bunun ya aptalca buluyorlar ya da sağlık anlamında pek de bir değişikliğe gitmediğini düşünüyorlar. Olabilir, her şey olabilir. Bunu tecrübe eden insanlara sormak lazım. Ben sadece burada meraklı bir insan olarak vegan olan insan, vegan olan insanlarla konuştum. Dedim bu durum böyle böyle mi? Karşılığında arkadaşlar hep negatif etki aldım. E, çünkü ben de vegan değilim. <laughs> Durumu anlattığımda gülmüşlerdi. Dedim burada kimse et yemiyor. Herkes vegan zaten. Fakirsen vegansındır. Fakir adam istemsiz vegandır. <laughs> Bu da benim sloganım olsun. Hakikaten öyle ama. Sen kardeşim şu an gel buraya. Bakın burada bir kebap altı yüz yedi yüz olmuş. Bir tane kebap. Alt tarafı bir kişilik öğün. Bir kız arkadaşını, bir aileni götürsen üç dört bin lira para gidecek. Millet zaten yiyemiyor. Mecburi vegan olmak zorundasın Türkiye'de. Birçok ilde. Bu adamlar keyfi, seçenekleri var. Seçeneği bana sunmadılar kardeşim. Bana seçenek sunulmadığı için de vegan olabilme durumum yok. Benim önüme bir et konulsa paramparça ederim. Yerim. Yiyeceğim de. Ah, bugün dışarı çıkacağım, yiyeceğim. Et yiyeceğim lan.
Bir video vardı ya, Amerika'da mıydı? Kadının biri vegan böyle, bir taraftan da kamerayı alıyor. Adam biri de böyle elinde çubuk var, böyle eti gözünün önünde yiyor. O videoya çok güldüm. Kadın bağıra bağıra bir şeyler anlatıyor. Onunla ilgili adam da karşısında et yiyor. O da nasıl bir kralsa. <laughs> Hani burada o işin absürtlüğünü bir şekilde yansıtmaya çalıştı o adam. Ha, ben baktığımda o sadece şaka değil. O şu mesajı verdi. Siz ne yapıyorsunuz? Veya yaptığınız şeyin farkında mısınız? Farkındaysanız bunu niye insanlara iyi bir şekilde anlatmıyorsunuz? Bakın arkadaşlar, gruplaşan insanlardan hep nefret ediyorum da veganlar da onların içinde. Onlar da insanları baskılıyor çünkü. Bakın biz yapıyoruz, biz fedakarlık veriyoruz, yapıyoruz. Sen yapmıyorsun. Niye yapsınlar? Niye yapsınlar ya? O senin seçeneğin değil mi yememek? O adam da yemeği seçiyor. Madem seçenekse bu. Sen yememeyi seçtin, ben yemeği seçiyorum. Evet, hayvanlara sormuyoruz gidip kesip yiyeceğiz sizi diye. Ne yapalım? O kafayı biz kullanıyoruz. Bir şekilde o vitamini de biz alıyoruz. O vitamini sen farklı şeylerden alıyorsan o da seni ilgilendiriyor. Gelip onu bile bana anlatmana gerek yok. Bazı insanlar etten zaten vazgeçemez. Ben bir sürü insan tanıyorum. Et olmadan gün geçirmiyorlar arkadaş. O da işin bokunu çıkarmak. O da yanlış aslında. Her günü de öyle geçirmemek lazım. Ama bazı insanlar hani seviyorlar kardeşim. Ben de öyle etobur bir adam değilim ama güzel bir hamburger olsa, ne bileyim. Güzel bir kebap olsa, lahmacunu buranın, içli köftesidir bilmem neydir. Etle yapılan yemeklerin hemen hemen yüzde doksan dokuzu güzel. Lezzetli çünkü. Bir şeyler de ekliyorlar, salatalar bilmemler, acıktım. Bu durum böyle. Veganı getir, Adana'da yaşat. Böyle görsün o yapılan yemekleri falan. Ne düşünecek? Hala öyle olduğunu mu düşünüyor yoksa kendini mi kandıracak? Bir nevi öyle bir şey olabilir mi acaba? Bunu vegan olan insanlar cevaplayacak bu videonun altına. Zorlanıyor musunuz? Benim en çok merak ettiğim şey bu. Bu seçenek sizi zorluyor mu? Sigarayı bırakmak kadar mı zor? Yoksa çok basit bir şey gibi mi? Basit değildir. Ama belki sigara kadar da zor değildir. Onun ortasına o dengeyi tutturabilmek lazım. Ve kadına dedim ki orada vegan restoranlarınız var değil mi Amerika'da? Evet arkadaşlar, veganlara ait restoranlar var. Adamlar gidip direkt orada yemek yiyorlar. Et restoranı değil. Burger King veya McDonald's'a gidip yemek yemiyorlar mesela. Öyle yerleri zaten birçok insan bırakmış. Ha, yiyenler var, fast food tüketimi zaten biliyorsunuz orada ne kadar fazla. Adamlar yiyor da yiyor. Benim önüme koysalar hamburgeri, ben orada yaşasam muhtemelen ben de şişko bir adam olurdum. Çünkü seviyorum fast food. Lanet olsun ki seviyorum. Ne yapayım? Hamburger güzel kardeşim. Güzel yapıyorlarsa biz Türkiye'dekini bir de yiyoruz. Oradakiler nasıldır? Malzemesidir bilmem neyidir. Bizde bir şeyler, fiyatlar artıyor. Malzemeyi kısıyorlar. Hani yemek her geçen yıl Fiyatı arttıkça kalitesi de düşüyor. Böyle bir durum da var bizim başımızda. Veganlığa itilecek miyiz? Hayır. Zaten doğru düzgün et yediğimiz yok. Geçen bizimkiler bile şikayet ediyordu. Lan dedi bir kebap söyleyeceğiz. Ciddi ciddi bunu konuştuk. Dedim anne baba biz herhalde vegan olduk. Hani biz artık vejetaryenız, yapacak bir şey yok. Biz et yemiyoruz. Bizimki istemsiz ama. <laughs> İstemsiz. Belki birçok vegan bize gülüyordur lan, değil mi? Fakirlere. Ah şu fakirlerin haline bak. Adamlar vegan ama yılda bir kere bayram yapıyorlar, Kurban Bayramı'nda, evet. Yılda bir kere evine, dolabına et giriyor ne demek ya? Ben bu millete niye acıyım arkadaşlar? Neden acıyım? Neyse, konuyu dağıtmayalım. Amerika'daki o vegan restoranları sordum. Dedim siz gidiyorsunuz orada yemek yiyorsunuz değil mi? Orada birçok insan da var. Peki oradaki insanların memnun olduğunu görüyor musunuz? Veya onlarla konuştuğunuz zaman aynı elektriği alıyor musunuz? Ben bu insanların hani ruh gibi dolaştığını görmedim, onu söyleyeyim. Hani şey değil ya, adamlar et yemiyor da güçten düşmüşler falan. Yok. Hayvan gibiler hepsi. Demek ki yiyorlar. Veganlar et yemiyor ama diğer yemeklere bayağı abanıyorlar. Çünkü hakikaten hayvan gibi. O benim konuştuğum kadın bile tek koluyla beni kaldırır fırlatır amına koyayım. Hatta bir ara dedim lan sen dedim çok güçlü görünüyorsun. Siz vegansınız, nasıl bu kadar güçlü olabiliyorsunuz? Hani benim kafamda çünkü öyle kalmış. Et yemeyen adam zayıf kalır. E, güçsüz olur. Hep onu aşıladılar çünkü bize. Demek o durum da yalanmış. <laughs> Onu da onlardan gördüm. <laughs> Arkadaşlar, vegan. Veganizm. Okay. İstanbul'da illaki bazı restoranlar vardır. Ben İstanbul'da zaman geçirmediğim için, oradaki restoranları bilmediğim için onları da siz yazarsınız. Aranızda vegan olanlar var mı? Kız arkadaşınız veya erkek arkadaşınız. Aranızda da bunları illaki konuşuyorsunuzdur. O da çok enteresan olur. Senin bir kız arkadaşın var, vegandır ama sen et yiyorsundur. Kız diyecek ki dışarı gidelim, ben vegan restorana gitmek istiyorum. Sen diyeceksin ki e, ben et seviyorum. Bakın ilişkileri bile ne duruma sokabiliyor bu durum. Hani ikilinin seçebileceği bir yere gitmek lazım. Şöyle de olur. Bir et restoranına git. Ya ben şöyle bir et yiyeceğim. Adamın önüne lap diye bir sürü et koyuyorlar. Karşı taraf kadının da yavrum bir tabak salata böyle yiyor salata. Sen doydun mu onunla? Bir de onu soruyorlardır sürekli. O da çok enteresan değil mi? Sen doydun mu? Ya sen onunla doyuyor musun ya? Salata ne bileyim insanı doyurmaz ki. Öyle bir durum var işte bizde. Bizde ekmek kültürü var arkadaşlar. Ekmek. Adam bir sofraya oturur. Önünde bir tabak yemek yoktur. Yani tabağın içi bile dolu değildir. Yanında iki tane full ekmek yiyor ya. Biz ekmeği seven, ekmeğe tapan bir milletiz. Dünyanın hangi ülkesinde bu kadar ekmek tüketiliyor bilmiyorum. Veganlıktan bak buraya bağladım. Keşke biraz ekmeğe karşı vegan olsak. Birazcık. Hani insana hiçbir faydası olmayan, tamamıyla zararı olan bir şey ya.
Yurt dışında mesela, bak mesela ben arada kepek ekmeği alıyordum arkadaşlar. Onlar daha iyi oluyordu. Çünkü burada fırınlar da var. Somun olsun, lavaş olsun, pide, bunları ben yemiyordum zaten. Hoşuma gitmiyor yerken. Dedim biraz sağlıklı olsun, kilo aldırmasın, sağlık anlamında zarar hani bana vermesin istiyordum. Böyleydi. Sonradan hani baktım bu ülkede insan zaten sağlıklı da beslenemiyor. Senin paran olsun, zengin ol, git en lüks markete, o lüks marketten aldığın yiyecek içecek bile zararlı. Zengin olan adam bırakın vegan olmayı. Sağlıklı zaten beslenemez. Sen istediğin kadar et tüketme. Vegan olduğunu söyle. Senin aldığın salata, o aldığın yoğurt hepsi zararlı. Hepsinde katkı maddesi var. Biz o eşiği geçmişiz. Arkadaşlar bu videoya denk gelenler. Türkiye'de mi yaşıyorsun? Senin sağlıklı beslenebilme ihtimalin çok düşük. Paran olsa bile. Fakirleri, fakirler zaten ölmüş, onu geç. Fakirlere değinmiyorum bile. Zengin olan insan, parası olan insanların hali berbat. Nasıl olur bu? Ben hep örneğini veriyorum. Avrupa'da bir çiftlik evinde yaşayacaksın falan. Meyveni, sebzeni kendin yetiştireceksin. Hayatında stres olmayacak. Vegan mı olmak istiyorsun? Git orada restoranlar var. Belki o eti de bir şekilde hani farklı bir şeylerden o proteini alırsın. Dinç durursun, gençleşirsin. Bunlar güzel şeyler. Orada olur. Ama Türkiye gibi bir ülkede paran varsa bile sağlıklı beslenemezsin. Senin yediğin her şey zararlı. Senin içtiğin su bile zararlı. Bakın son zamanlarda ben su içiyorum, midem ağrıyor. Bilmiyorum ne oluyor. Ciddi ciddi her şeyde sorun var. Yediğin, içtiğin her şey zararlı. Bir de bunlar yetmiyor. Canan Karatay gibi kadınlar çıkıyor. Tuzu kesin, ekmeği kesin, şekeri kesin, her şeyi kesin. Teyzeciğim kesmeye gerek yok. Zaten yemiyoruz. Yiyen adama soracaksın bunu. Onlar da zaten sağlıksız beslenmeyi huy edinmiş. İstediğiniz kadar vegan olun. İstediğiniz kadar sağlıklı yaşadığınızı düşünün. Türkiye'deyseniz sağlıklı yaşama ihtimaliniz çok düşük. Ölüm oranlarına bakın arkadaşlar. Yaş ortalaması kaç Türkiye'de? yetmişi gören insanı alkışlamak lazım Türkiye'de. O kadar strestir, ne bileyim, kaygılardır, boş, boşanmalardır, depresyonlardır, parasızlıktır, sağlıksız beslenmedir. Hani birçok sebep sayabilirsin Türkiye'de hayat şartlarının her geçen gün kötüye gittiğini görmek için. Zaten başımızdakiler iyiden iyiye şey yapıyor. Çıkıp haberlerde şunu söyleyenler var. Et yüzü görmüyoruz. Et yüzü. Etin ne olduğunu unuttuk diyen insanlarla dolu şu an Türkiye. Ya asgari ücret alıyoruz da bak para o kadar değerini yitirdi ki hiçbir şey alamıyoruz ya. Alın size vegan. Gelin burada varoşlarda evleri dolaşın bakalım. Herkes vegan. Kutlamak lazım aslında. Dünyada kaç tane böyle ülke vardır? Hayat şartları o kadar kötü oluyor ki millet vegan oluyor. İstemsiz veganlarla dolu bir ülke.
Ciddi ciddi bunları anlatmak lazım birilerine. Anlamayacaklar ama anlatmak lazım. O geri zekalı Amerikalılara da ben anlatıyordum çünkü. Kıymetini bilin diyordum. Orada yaşıyorsunuz siz. Orada doğmuşsunuz. Size bir hayat verilmiş. Sağlığınız yerinde, durduk yere sağlığınızı abuk sabuk şeylerle bozmayın. İyice araştırın, yaptığınız şeyin farkında olun. Şöyle bir şey olabilir. Arada yiyebilirsin. Tamam, hayvanlara karşı insan, ben de duyarlıyım ama ne yapacaksın? İnsan yırtıcı bir hayvandır. Onunla ilgili bir video, ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. İnsanın yırtıcı bir hayvan olduğunu, vahşi, barbar bir hayvan olduğunu insanlar, hani biz insanlar bilmek zorundayız. Öyle diyordum. Haftada bir git ye bir tane, ne olacak? Senin bir döner yemen hafta zaten normalde de aslında haftada en fazla, e, maksimum iki kere yenmeli. Kırmızı et dediğimiz bile. Maksimum. Hani vegan olsam bile olmasam bile fark etmiyor. İki defa yeter. Ama biz ne yapıyoruz milletçe? Elin herifi belki zengindir, göbeği böyle olmuş. Niye öyle olmuş? Adam et ve ekmek yemek dışında bir şey yapmıyor. Kafası et. Yani beynin et senin. Oldu olacak beynini çıkar ye. Adamlar belki onu bile merak ediyordur ha. Et yemek öyle bir doyum noktasına ulaştırıyor ki onları. Farklı şeyler deneyesi geliyor. <laughs> Olur, öyle şeyler de olur. Patates salatası. Salatayı seven bir insan olmama rağmen sağlıklı bulduğum salatadır diğer ürünlere, ete rağmen. Ama salatadan hiçbir keyif almıyorum kardeşim. Sağlıksız ne kadar yiyecek varsa hepsi lezzetli ya. Nerede sağlıklı bir şey var ne bileyim. Karnabahar, brokoli. Hani bizimkiler de söylüyor olmuyor. Sağlıklı şeyler yemek daha iyi. Tamam da tadı güzel değil ki. Beynime söz geçiremiyorum. Benim beynim diyor ki hamburger ye. O dana etini ye. Ama vegan nasıl düşünüyor onu merak ediyorum ben. Nasıl bu dürtüyü bastırabiliyorsunuz? Ya salata yiyoruz da salatayı severek yiyen veganlar var mı gerçekten? Gerçekten bir insan salatayı böyle şahane bir ete tercih eder mi? Aslında bu sorunun cevabı bu olsun. Salatayı ete tercih eder misiniz? Adana kebabın kıymasını düşünün. Hamburgerin o dana etini düşünün böyle. Tam böyle pişmiş. Bunları düşünün. En basit tavuk değil mi? Tavuk. Tavuk bile yemiyor büyük çoğunluğu. Yiyenler var ama yemeyenler de çoğunluğu. K F C, kova kanat. O nasıl bir tattır? Onu niye yemeyeyim ben? Bu soruyu kendinize sorun. Senin vegan olman hiçbir boku değiştirmiyor. Belki kendine saygın vardır. Belki duyarlı bir insansındır. Ona okey. Ama bir boku değiştirmiyor, onu da bil. Nasıl iklim aktivistlerinin yaptığı bir boka yaramayacak? Nasıl L G B T yürüyüşleri bir boka yaramayacak yaptıkları saçma sapan hareketler yüzünden? Nasıl dini inançlar hala hüküm sürüyor, böyle giderse de hüküm sürecek? Bu durum da böyle. İnsanlar hayvanları öldürüp pişirip yiyecekler. Sen istediğin kadar vegan ol.
Senin çizgin odur. Senin seçtiğin yol odur. Ona eyvallah. Ama bunu yapman hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Belki kendine zulmedeceksin. Belki yetmiş yaşına geldiğinde lan keşke böyle bir hayat sürmeseydim. Millet keyfini sürüyor. Benim yaptığım fedakarlığın da hiçbir anlamı yok. Şey gibi. Antinatalism, çocuk yapmayacağım. Ulan herkes çocuk yapıyor zaten sekiz on tane. Senin fedakarlığının hiçbir alanda bir anlamı yok arkadaşlar. Bunu bilmek lazım. Vegan arkadaşlara da diyorum. Bunu bir fedakarlık olarak görüyorsanız hiçbir anlamı yok. Ama senin çizginse, o yolda ilerliyorsan sana da saygı duyuyorum. Bunu becerebiliyorsan. Çünkü gerçekten çok zor. Et yemeden yaşamak çok zor. Ben etobur bir adam değilim ama haftada iki defa benim de canım ister, yerim. Yemek zorundayım. Yiyeceğim. Adana'da yaşıyorsan hadi gel götünü göreyim bu memlekette. Eti sevmeyen adamı var ya, dışarıda dövüyorlar burada. Sen kalkıp da hemen Adana, Adana yemek sevmiyorum. Yok ya, lahmacun ya sevmiyorum. Bana şuradan bir meyve salatası hazırla. Seni döverler lan seni. Sen salak mısın derler. Delikanlı adam et yer ama oy. Böyle ensene vururlar. Bunları yaparlar arkadaşlar. Yaşadığınız şehirleri de bir yazacaksınız değil mi? Antep olur, diğer ne bileyim Urfa'dır, Diyarbakır'dır. Batı'da da bazı yerler var. Et seven şehirler çok. Acaba onun istatistiği var mı? En çok et tüketilen Türkiye'de hangi iller var? Bir yer varsa ya şey yapanlar, araştıranlar bir yazabilirler. Ben bakmadım çünkü. E tabi Adana illaki ilk üçe dörde falan girer ama yine de bir merak etmiyor değilim yani. Bakalım en çok salata tüketen, en çok hayvanlar kesilmesin, yenilmesin deyip duyar kasan arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız hangi şehirden merak ediyorum. Videonun altına görüşlerinizi yazın. Kısa bir veganlık olayına değinmek istedim. Hani bizim hayatımızda ne kadar büyük bir etkisi olduğundan, gerçekten hayatını komple değiştiriyor. İyi taraflarını da yazın. Kötü taraflarını da yazın. Gereksiz bulduğunuz kısımları da yazın. Benim konuştuğum Amerikalılar böyle arkadaşlar. Adamlar veganlar, hayatlarında mutlular. Hiç dışarıdan sağlıksız görünmüyorlardı. Gittikleri restoranlar var. Bana sorduklarında diyordum Türkiye'de herkes açlıktan ölüyor. Milletin vegan olmasına özellikle gerek yok. Zaten istemsiz vegan herkes. Ellerinden geldik senede bir kere et yiyorlar ama merak etmeyin dedim. Ha, bir kere et yeter, evet. Bunu söylediğimde de güldüler. Dedim şaka değil, gülmeyin. Böyle insanlar burada var. Ciddi ciddi dedim, insanlar zaten kendine bakamıyor. Açlıktan ölen bir millet. Hak ediyorlar mı dedim, ediyorlar. Üzülmeyin. Ben üzülmüyorum dedim çünkü. Herkes başına gelen her türlü şeyi hak ediyor burada. Yapacak bir şey yok. <laughs> Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Beğenip kesit olarak da paylaşırsınız. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.